Onda da dediğim gibi işte.
Hı hı, evet. Peki şiddeti de biraz konuşmak istiyorum. Hani şiddet denildiği zaman bizim ilk aklımıza gelen o fiziksel şiddet. Ama fiziksel şiddetin dışında mesela mental dediğimiz psikolojik şiddet de bir boşanma sebebi olabiliyor mu?
Evet, tabii ki olabilir. Yani mesela o kişinin ailesiyle karşı tarafın görüşmemesi, evet kendi ailesiyle görüşmek zorunda değil ama onunla görüşmemesi o kişide psikolojik bir tahribata yol açtığı için bu da bir psikolojik şiddet olarak değerlendiriliyor. O kişiye hakaret etmek, yok saymak, baskı yapmak, kendisini kötü hissetmesine sebep olmak, yaşama sevincini yok etmek, hakaret etmek, aşağılamak, onları saymıyorum bile zaten.
Hı hı.
Fiziksel şiddet zaten içinde psikolojik şiddeti de barındırıyor.
Hı hı.
Yani öyle olunca tabii ki psikolojik şiddet uygulayan kişi tazminat ödemekle yükümlü oluyor ve kusurlu kabul ediliyor.
Evet, şey de sormak istiyorum. Mesela şimdi özellikle bu ünlülerin davalarında uzaklaştırma kararı diye bir karar görüyoruz.
Evet.
Hangi şartta uzaklaştırma kararı verilebiliyor?
Uzaklaştırma kararı alabilmesi için tabii ki delil ibraz etmiyoruz yasaya göre. Biz sadece beyanda bulunduğumuz zaman hakim otomatikman uzaklaştırma kararını veriyor ama delil yoksa yani bir ay mesela kısa bir süre için veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama eğer delillendirdiysek, silahı, ruhsatlı silahı varsa onları sunuyorsak zaten anında çıkıyor onlar. O zaman uzun süreli uzaklaştırma kararı verilebiliyor.
Hı hı, evet. Aile konutu şerhini de sormak istiyorum. Çünkü boşanmalar bazen böyle çok hazırlıklı da olmuyor. Pat diye oluyor ve kadın ya da erkeğin sonuçta bir düzeni var.
Hı hı.
Aile konutu şerhi ne zaman konuluyor? Ne kadar süreyle konuluyor?
Aile konutu şerhi biz boşanma davası açtığımız anda hemen hakimden eğer konulmamışsa bu özgülemeyi talep ediyoruz. Çünkü Türkiye'de gayrimenkuller, yani oturulan aile konutu, anne baba ve çocukların, çocuk olmasa bile karı kocanın oturduğu konut aile konutu genellikle kocaların adına kayıtlı oluyor.
Hı hı. Ya da şirketlerin bazen öyle.
Çok nadir, evet çok nadir. Mesela adam bir iş yapıyor, ondan dolayı haciz tehlikesi varsa vesaire, o zaman ancak kadının üstüne yapıyor gayrimenkulü.
Hı hı.
Ve borçlandırıcı muamele yapabiliyorlar üstünde. Öyle bir durumda evlenmeden önce de aile konutu şerhi konulabilir.
Hı.
İlla boşanmadan önce de konulabilir. İlla boşanma davasının açılmış olması gerekmiyor.
Hı hı.
Yani kadın evlilik cüzdanı ve ikametgahıyla birlikte tapu kütüğüne gidip oraya aile konutu, bakın ben evliyim bu adamla ve ikametgahım da burası derse onu koyuyor tapu.
Hı hı. Hı hı.
Eğer boşanma davasıyla konulacaksa da aynı şekilde hakim zaten karar veriyor ve otomatikman tapuya müzekkere yazılıyor ki o adam o gayrimenkulü satamasın ya da borçlandırıcı muamele ipotek altına alınamasın.
Kira olsa da gene konulabiliyor mu aile konutu şerhi?
Evet, kira olunca da ev sahibine bir ihtarnameyle buranın aile konutu olduğunun bildirilmesi gerekir. O zaman ayrılık safhasında çünkü cezalandırmak amacıyla gidiyor, akdi feshediyor. Ben boşanıyorum artık, akdi de feshediyorum diyor mesela koca.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir durumda kadını ve çocukları korumak adına böyle bir şerh verildiyse, bildirimde bulunulduysa tek taraflı irade beyanıyla onu feshedememiş oluyor koca.
Evet. Şimdi yine Türkiye gündeminde çok uzun zamandır olan bu işte kiracı ve ev sahibi ilişkileri var ve siz de eminim sık sık televizyonlarda bunlarla ilgili soruları cevaplıyorsunuzdur.
Evet. Evet.
Tabii eski kiracı olabiliyorsunuz veya işte enflasyon çok hızlı devindiği için sizin verdiğiniz kira bir anda muadillerine göre aşağıda kalabiliyor, yeni muadillerine göre diyeyim.
Hı hı.
Yani ev sahipleri kafasına göre senin kiran eskiden işte yeni, özür dilerim, şeyden altta kaldı deyip hemen çıkartabiliyor mu kiracıyı?
Evet. Şimdi burada kontrat çok önemli. En başta akdedilen kontratta bir artış maddesi var. Geçen seneye kadar %25'te sınırlandırılmıştı ama bu yeni dönem için gelmedi böyle bir sınırlama. Orada ne yazıyorsa o şekilde artırım yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Tabii herkes pazarlığa döktü şu anda işi. Çünkü orada evet, arabuluculuğa da gidiyor.
Yani çok arabulucular da var değil mi bu konularda? Hı
Tefe tüfe oranında yazıldıysa şu anda %65 ya da 66 diye biliyorum.
hı hı
Rakam çok yüksek olduğu için. Orada sadece kontrattaki artış maddesi eğer onu yüksek geliyorsa kiracıya pazarlık usulüyle indirtmeye çalışabilir.
hı hı
Bundan dolayı eğer kontratta yazanın altında taraflar uyuşmadıysa ve az para verdiyse ev sahibi çıkartabilir o zaman icra takibi yaptıktan sonra.
hı hı
Ama 5 yılı geçtiyse eğer ve raiçin çok altında kaldıysa o zaman ev sahipleri de raiç bedelin yükseltilmesi davası açıyorlar.
hı hı
5 yıldan sonra açılabilen bir dava bu. Raiçe eşitlenmek amacıyla bilirkişi incelemesiyle rapor geliyor.
hı hı.
Ona göre bir hakkaniyet indirimi yapıyor ama hakim tam o rapordaki rakamı vermiyor. %30 kadar bir indirimle